Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video üç farklı oyun oynayacağız. Evet, bir videoda üç oyunumuzu oynayacağız. Öncelikle ilk oyunumuz Online Soccer Manager arkadaşlar. Bilmeyenleriniz var ise kendisi bir futbol simülasyon oyunu, menajerlik oyunudur. Biz de bugün bunu oynayacağız. İlk defa izleyenler vardır büyük bir ihtimal aranızda. Belki de yoktur, bilmiyorum. Bugün Fulham takımımız, kendi takımımız Fulham arkadaşlar. Arsenal'a karşı güzel bir maç oynayacağız. İngiltere Ligi'ndeyiz. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Maçı başlata bastık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz farklı video içerikleri de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ön yorumlara futbol oyunu, futbol oyunları önerisi bekliyorum sizlerden, tavsiyeleri bekliyorum. Bir sonraki videomuzda farklı mobil oyunları da oynamak isterim arkadaşlar. Yine en çok beğenilen, en çok istenilen üç oyunu oynamak isterim. Bir video bir video üç farklı oyun konsepti açıkçası çok hoşuma gitti. Ben de bunu çekmek istedim. Bugün de ilk bölümün çekiyoruz diyebiliriz. Bir sonraki bölüme tabii ki bugünkü oynadığımız üç oyun dışında yazarsanız sevinirim. İlk bölümden daha çok oynanan oyunları oynamaya çalışıyorum. Evet, dakikalar yirmi sekiz bu arada biz konuşurken gol geldi. Jorginho attı. Arsenal deplasmanda maalesef bir sıfır öne geçti. Toparlanmamız lazım çocuklar. Yenebiliriz. Yani en azından beraberliği almamız gerekiyor. Kadro olarak dengeli bir takımız aslında. Fulham ve Arsenal olarak. Uf, Tomiyasu adamlar çok yüklendi be ilk yarı. İyi geldiler. Yalnız arka arkaya sarı kartlar sıkıntı. Aman dikkat, ilk yarı bir, ilk yarı bir sıfır en azından içeride gidelim de. Ne olur ne olmaz ikinci yarı bize sıkıntı çekmesin. iki sıfırdan dönmez maç bu arada. Kurzawa çok uzaklardan. Kurzawa sen Roberto Carlos musun mübarek? Sen niye şut çekiyorsun ki? Neyse sağlık olsun. bir sıfır maalesef. Bitti tamam. İkinci yarı çocuklar kendinize gelin. Toparlanın. Başka diyeceğim bir şey yok. Hadi bakalım sizden en az bir gol yemeden eğer iki gol atarsak çok güzel olur. Joao Pedro çalım attı, Mitrovic attı. Bu arada Joao Pedro Fenerbahçeli. Joao Pedro, Mitrovic bir bir ikinci yarıya golle başlıyoruz. Bravo oyun çocuklar. Bravo oyun. Tehlikeli bir köşe vuruşu. Haydi Pogba geliyor. Pogba kaçırdı. İkinci yarıya güzel ve istekli başladığımızı söyleyebilirim şu anda. Üst üste gelen ataklar. Ee, etkileyici bir korner. Hadi bakalım Daniel James'e doğru geliyor top. Daniel James'ın boyu bir yetmiş. Nasıl vuruşunu kafayı? Gözünü seveyim ya. Başka oyuncuyu açacağın ortaya. Gözünü seveyim. Hadi bakalım çocuklar. Hadi güzel baskı kurduk. İkinci gol geliyor mu? Penaltı. Mitrovic çocuk. Mitrovic bunu kaçırma koçum benim be. Mitrovic. Mitrovic. iki bir öne geçiyoruz. Dakika yetmiş bir. bir sıfırdan geldik. İkinci yarıdaki mükemmel bir oyunumuz var. Hadi Pogba bir de frikikten sen yazar mısın be Romeo?
Paul Pogba. Üst üste goller geliyor. İnanılmaz. Pogba tarihi yazacak mısın yoksa? Yok. Camavinga yatmış. Camavinga bir de röveşata. Penaltı, free kick, bir de röveşata geliyor mu? Gelmedi ama. Üst üste ataklar beş dakika içerisinde. üç dakikada iki golü bulduk. İkinci yarıya dediğim gibi bomba gibi girmiştik. Çok güzel. Bassın soyunma odasındaki konuşmam demek ki işe yaramış. Alderweireld çıkıyor, Diop giriyor. Güzel. Pogba bir kez daha topun başında. Yine tehlikeli. Yine en sevdiğim noktalardan. Paul Pogba iki yazdı. iki yazdı. Paul Pogba. iki tane free kick golü mükemmel. dört bir. Harika bir comeback attık. İlk yarı Arsenal'a karşı oyunda yoktuk. bir sıfır geriye düştük. İkinci yarıda yalnız öyle bir döndürdük ki maçı. Pogba Mitrovic'in adeta futbol gecesi diyebiliriz. Resital izletti bize. Özellikle Paul Pogba. Eski ya günlerini hatırlattı diyebiliriz. dört birlik harika bir galibiyeti elde ettik. Jorginho attı. Bu şekilde Mitrovic, Mitrovic ve Pogba'nın golleri. seksen sekizde de Pogba, maçın adamı da Pogba ki bence de Pogba. İki tane free golü atmak her baba yiğidin harcı değildir arkadaşlar. Lig tablosuna baktığımızda Leicester, Bournemouth, Chelsea, Nottingham diye gidiyor arkadaşlar. Ligde boş takım varmış. İşte sizlere de göstereyim. E, ligde şu anda boş takım yok. Olursa gelebilirsiniz. Evet, o zaman ilk oyunumuzun sonuna geldik. Geçelim ikinci oyunumuza. Evet, ikinci oyunumuza gelmiş bulunmaktayız. İkinci oyunumuz Dream League Soccer arkadaşlar. iki bin yirmi üç Dream League Soccer, D L S yirmi üç diyebiliriz kısaca. Yine harika bir futbol oyunu. Zaten en çok indirilen futbol mobil oyunlarından bir tanesi kendisi. Burada da kendi takımımızı oluşturduk. Kahraman F C ismini koydum. Güzel bir takımımız var arkadaşlar. Hemen size takımda göstereyim. Yıldız oyuncu olarak Vlahovic'i aldım. Güzel bir futbol forvetimiz var. Bir maçımızı yapacağız. Dream League'de bakalım ee, neler bizleri bekliyor olacak. Oyna hocam. Oyna gelsin. Vlahovic ile güzel maçlar yapmak istiyoruz.
And the players out now
Online maçlar açık olmadığı için online maç oynayamadım. Keşke online maç açık olsaydı diyorum. Ve e, başlıyoruz. Şu bir saat. Neyse tamam, açık kalsın. Sesli
Get this match underway. Capable of winning it. Which way is it going to go?
bir saniye. James attı bakalım. Başladık arkadaşlar. Boyd Muiz. Boyd Muiz attı. Sibold. Sibold. Aradan Vlahovic'i kaçırdı. Vlahovic. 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 Vlahovic direkten döndü. Mükemmel bir şut. Vlahovic. Vlahovic bu sefer direkten içeri giriyor. Dušan Vlahovic. Mükemmel başladık maça. Önce direkten, arkasından dönen topu tamamladık. Dönen topta yine Vlahovic topu aldı. Vlahovic bu sefer direkten atmayı başarıyor. Dakikalar onu gösterirken bir sıfır öne geçiyoruz Belem karşısında.
Sithole ile geliyor rakibimiz. Bastır koçum. James, sen de o top. James al o topu, çok güzel. Bravo James. Bravo James. Oyna pasını hızlı Sibalt'a. Sibalt. Sibalt. Bıraktı Vlahovic'e. Zayıf bir pas. Sibalt. Akas.
He's normally so good at tackling, but he got it wrong there.
Henrique ile geliyorlar. Bas oğlum, bravo. Bravo. Aman tehlikeli pas. Van Roy. At pasını. Yashin. Kashin. Kamara'ya. Kamara. Kamara gidiyor. Kamara attı pasını ortada. Reinders. Reinders. At pasını sağda Kamara bindirdi ileri. Kamara. Kamara tek başına kaldı, olmadı. Van Roy. Van Roy. Kamara'ya oynadı. Kamara yetişebilir mi? Top hızlı. Kamara. Henrique tuttu. Top onlarda kaldı. Thomas. Basın. Bas. Reinders. Güzel baskımız sonuç verecek mi? Oliveira. Yok. Çıkmayı başardılar. Lobato. Lobato. Uuu, tehlikeli bir müdahale. Aman. Aman kırmızı olmasın hocam. Sarı kart. Okey. Ofansifi de aldık bu arada aşağıdan. Ee, Boyd Moyes çok güzel zıpladı. Bravo Van Roy. İleri oynadı. Kamara. Hadi çocuklar, hızlı bir kontratağa kalkabilir miyiz? Gördüm arada Obafemi. Obafemi. Çek Obafemi. Kötü kontrol. Yalnız rakipten az daha hata geliyordu. Sibalt, sarı kartın var. Dikkat James. James çok temiz müdahale hocam. Çok temiz müdahale. Boyd Moyes çok güzel oynuyor. Rice. Reinders. Sibalt attı. Sibalt. Aradan Vlahovic'i. Vlahovic. Obafemi'ye güzel pas. Obafemi vurdu kaleci. Hızlı çıktık. Kaleci güzel kurtardı. Vlahovic niye ortaya açıyor ki abi? Değiştir şunu, gözünü seveyim. Gel Kamara koçum onayla. Kamara'dan güzel bir orta bekliyorum. Kamara. Hadi bakalım. Uf, ceza sahası dışına James. Top bizde düştü, güzel. Van Roy derken ilk yarı bitti. İlk yarıda bir sıfır Vlahovic'in golüyle liderliğimizi sürdürüyoruz. E, bu arada Dream League Soccer'da güzel bir kariyer istiyorum ama ister misiniz, sizlerin yorumlarına kara, yorumlarına göre çekmek isterim. Bu tarz maç anlatımlarını çok seviyorum. Ben anlatmayı da seviyorum. Güzel bir kariyer açıkçası olabilir. Kahraman F C ile. Evet. Fontaine attı pasını. James. James at pasını. Sibolt'a. Sibolt. Sibolt aradan kaçırabilir mi Vlahovic? Kaçırdı. Umarım offside yoktur. Vlahovic. Vlahovic kaleciyle karşı karşıya. Batırdı. Vlahovic çok kötü. Bu benim hatamdı. Bu benim hatamdı. Vlahovic'in hatası değil ama kötü bir pastı. Saramongo geçti ama James bırakma. James yürü benim oğlum benim be. Reece James misin benim mübarek?
Stopping the game.
Yok, değişiklik istemiyorum. Neyse gelsin. Mamadi Kamara'yı alkışlar eşliğinde çıkıyoruz. Dan Butler giriyor.
Orta sahibi dinamizm lazım. Butler gir bakalım, girdiğin gibi topu alabilir misin? Rakipten kötü bir müdahale. Taç bizim. Van Roy kullandı Kaşin'e. Kaşin at pasını Rinders. Rinders bıraktı Fontane'ye. Fontane. Fontane ileri oynadı Siebold'a. Kaç koçum James. Siebold aradan kötü pas ama top bizde kaldı.
One absolutely perfect.
James. James bırak pasını ortaya, kötü bir pas. Maalesef Oliveira kontrata kaldırmayalım çocuklar. Sitole. Sitole dikkat edelim. Siebold sen de. James çok güzel. Vlahovic indir. Sakin. Sakin James tut onu. James tut onu.
It's out of play.
Henderson alalım. Bir taze kan daha lazım orta sahaya.
Nice work there.
James at pasını Henderson. Yeni girdin Henderson. Kaçır aradan Vlahovic'i. Kötü bir pas. Çok zayıf bir pas. Vlahovic aradan derinden Obafemi'yi gördü. Obafemi gidebilir mi? Göremedi. Vücudu zayıf. Ah. Çocuklar biraz daha bastırın benim çocuklarım benim.
Narrow lead side get things level or even start a comeback.
Aman offside hocam. Hocam offside. Offside. Nasıl offside yok ya? Neyse top bizde çocuklar. Sakin. Van Roy. At pasını Renders. Oynadı Fontane'ye. Fontane hadi bakalım. Bir gol daha istiyorum maç bitmeden. Henderson attı pasını Siebold. Siebold. Vlahovic offside olmasın. Offside mi? Değil. Vlahovic kaleciyle karşı karşıya. Vlahovic yazdı oraya ikiyi. Yazdı. Bravo Dušan. Siebold'dan da çok güzel bir asist bu arada. Offside dedim ama bütün herkes bıraktı son anda. Vlahovic bırakmadı. ikiyi atıyor. Dušan Vlahovic ile skor iki sıfır. Artık son dakikalara giriyoruz rahat bir oyunla. Bir hata da geldi rakipten. Vlahovic. Vlahovic üçe gidiyor. Hat-trick'e gidiyor. Vlahovic. Vlahovic geldi hat-trick. Hat-trick geldi. Rakibin hatasını affetmiyor. Santra'dan bir gol daha buluyor Vlahovic. Hat-trick. Mükemmel bir gol daha geldi. Ve hakem fazla uzatmadı. Düdüğü getirdi. üç sıfır. Belemi iniyoruz Vlahovic'in hat-trick'iyle. Maçın adamı da tabii ki Vlahovic oldu. Harika bir maçtı. Çok güzel. beş şutumuzun beşi de kale buldu. Vlahovic şovunu yaptı. Ve ilk maçımızı tamamladık. Şimdi tamam, takımı gördük hocam. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda dediğim gibi bitirdik. Burada da galibiyetimizi elde ettik. İki maç, iki videomuzda da iki farklı oyunda da iki galibiyetimizi aldık. Üçüncü futbol oyunumuza geçiyoruz. Orada görüşürüz. Üçüncü oyunumuzda World Soccer Champs kanalımızın medarı iftarı World Soccer Champs'e geldik arkadaşlar. World Soccer Champs iki bin yirmi üç oynuyoruz. Altın Ordu kariyerimiz vardı. Altın Ordu kariyerimizde bir maç yapacağız yine. Her oyunda olduğu gibi. Bakalım bu bölümde üç farklı oyunda üç galibiyetimizi alabilecek miyiz? üçüncü galibiyetimizi diyorum. Yeni Malatyaspor'a karşı maçımızı oynayalım. Tamamıyla kendim oynayacağım. Şöyle yani biz ev sahibimiz giyelim. Onlar deplasman giysin. Maç oynaya bastık. Son oyunumuza giriyoruz. Yeni Malatyaspor'a karşı güzel bir maç olsun çocuklar. Hadi bakalım.
İlk atak bizden Yusuf Arslan. Yusuf Arslan yürü oğlum benim be. Yürü benim oğlum benim be. Kimse kim tutar seni be? Yusuf Arslan'ım benim be. At pasını aradan. Çok temiz pas. Bir temiz pas daha. Şut geldi. Sağ. Oha. İnanılmaz refleks Serhat Yavuz'dan. O nasıl tut ya? Çok güzel müdahale. Bırakma Emircan. Bravo Emircan Gürlük. Çok temiz müdahale. Atak bizden. Şut Savio. Savio attı. bir sıfır durum. Yeni Malatyaspor karşısında dakika on ikide öne geçtik. Santra'dan hemen hata yiyoruz. Oo, Lorenzo Russa kurtardı. Güzel. Arda Güler. Arda Güler vurdu kaleci. Dönen top Savio kaçırdı. İnanılmaz bol pozisyonlu bir maç. Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer inanılmaz aşırttı ama dönen top direkten Barci tamamlıyor. on yedi yaşındaki genç çocuk. Dakikalar on yedi, yine bizden bir atak. Pasını attı Metehan. Metehan vur çapraza, ters köşeye Metehan üç bir. üç sıfır. Dakika yirmi dört. Çok hızlı başladık maça. yirmi dokuz bir kez daha gidiyoruz. Kaleci önde gördü Barci. Aşırdı Barci. yirmi dokuz dört. Goller yağmur gibi geliyor Altınordu İzmir'de. İlk yarım saatte dört sıfırlık skor. beş mi geliyor? Savio kaleciyi de geçti. Savio kaleye topla giriyor. Savio beş sıfır oldu. Yeni Malatya darmaduman. otuz beş dakikada beş oldu. Yeni Malatya'da buna karşılık bir gurur gol atmak istiyor ilk yarıda. Ve atıyor, Ahmet Dereli attı. beş bir buldu ilk yarıda. Tam altı gollü bir ilk yarı. İnanılmaz. İnanılmaz. İkinci yarıda başladı. İkinci yarıda daha durgun bir oyun olabilir mi? Yok. İkinci yarıda atakla başlıyoruz. Arda Güler atabilir pasını, atamadı. Ama top bizde kaldı. Metehan aradan attı pasını. Barci, Barci tek toplar inanılmaz. Çok güzel. Arda, Savio. Savio hat-trick. Arda'dan asist, Savio'dan gol. Dakika elli dört. altı bir oldu durum. İnanılmaz. Yeni Malatyaspor geliyor. Gol yağmuru durmuyor ikinci yarıda da ve iki oldu. Ahmet Dereli altı ikilik skor. İnanılmaz. Bir değişiklik yapalım. Aydoğan'la Metehan Mimar'ı değiştirelim. Onun dışında bir de Hüsamettin Yener'i alalım. Savio'yu alkışlara çıkaralım. Hat-trick'ini yaptı genç oyuncumuz. Yeni Brezilyalı, yeni sambacımız. Altın Ordu'nun sambacısı. Yeni Malatya üçüncü gol için geliyor. Ters köşeye yatırdı. üç oldu. Donsah attı. Harika bir gol Donsah'tan.
Son dakikalar ve hakem düdüğü çaldı. altı üçlük İzmir akşamında harika bir maç. Tam dokuz gol var. Altınordu üç, Yeni Malatya Altınordu altı, Yeni Malatya üç, Savio'dan hat iki, Barcı iki, bir tane de Metehan Mimaroğlu. Malatya'dan iki Ahmet Dereli, bir tane de Don Saha atıyor. Gerçekten güzel bir futboldu. Güzel bir maçtı. Bol aksiyonluydu. Ve bu galibiyetle de hem bölümümüzde üç farklı oyunda üçüncü farklı galibiyetimizi alıyoruz. Hem de bu oyunda da liderliğimize oturuyoruz şu anda. Harika oldu. Önce Online Soccer Manager'da oynadık. Fulham ile Arsenal'ı yendik. Arkasından Dream League'i geçtik. Ve kendi kariyerimizde, kendi takımımız ile kariyer maçında yine Belem'i yendik. İlk üç sıfırlık skorla. Burada da Altınordu ile Yeni Malatya'yı altı üç yendik. üç farklı oyun, üç farklı galibiyet bir videoda arkadaşlar. Bol aksiyon dolu videonun sonuna geldik. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.